Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Yeni bir haftaya başladık. Evet, Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlar için kapattım. Falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yengeçler. Hanenize bir kişi geliyor, bir adım atıyor ve hanede bu kişiyle bir takım konuşmalar yapacaksınız. Güzel konuşmalar, şey değil böyle ya keyif aldığınız birisi veya işte bir takım şeyleri konuşmaya gelen birisi. Yani güzel bir konuşma ama bu. Kötü bir konuşma değil. Belki de uzun zamandan beri görüşmediğiniz biri. Belki hani belli bir süre haneden çıkmış tekrar gelecek olan birisi olabilir. Hanenin içinden olan birisi. Dışarıdan değil yani ama belli bir süre yokmuş herhalde, böyle bir durum söz konusu. Haneye gelen birisi var. Belki de geldiği için çok mutlu olacaksınız. Görmediğiniz birisi olabilir belli bir süre. Bu arada bir şey tarif edeceğim, <laughs> çok ilginç. Böyle bıyıkları olan, böyle bayağı kalın gibi ve şey böyle gür bir bıyığı olan bir erkek çıkmış. Çok değişik. Değişik birisi. Böyle yani bıyıkları falan koyu renk ama sanki böyle ten açık renk gibi böyle bir erkek çıkmış. Bu erkeğin bir sıkıntısı var. Yani bu erkek bir kafesin içinde gibi hissediyor kendini. Ya da bir şeyden dolayı bir ceza mı alabilir? İşte bir, yani nasıl söyleyeyim? Bu bir şeyin içinde sanki. Belki evlilik hayatıyla ilgili bir sıkıntısı var. Bir kafesin içinde gibi hissediyor kendini. Çok sıkıntısı olan birisi var. Hata yapmış belki de. Dışarıdan güzel bir göz aydınlığı alacaksınız. Hemen alacağınız bir çok şey var üzerinizde, sanki böyle nazar varmış gibi fazla konuş. Şu var mı siz şu anda hayatınızda? Sanki sizinle ilgili birileri hep böyle konuşuyor. Bir şey var ama. Yani ne bileyim işte bir yengeç olarak bir şey yaşamışsınızdır. Herkes sizi konuşuyor. Ne bileyim bir başarı sağlamışsınızdır. Herkes işte komşunuz, arkadaşlarınız, akrabalarınız. Yani gerçekten öyle bir şey var. Bir şey var ve siz konuşuluyorsunuz şu anda. Yani hani bu küçük bir şey değil ya da bir kişinin ya da bir ailenin konuştuğu bir şey değil. Bir sürü kişi sanki sizi konuşuyor sevgili yengeçler. Böyle bir durum var. Ya da bir şey yaşanacak ve siz konuşulacaksınız. Yani sizin eviniz, haneniz, siz, Bu nasıl bir şey bilmiyorum ama bir üzerinizde şey var. Basit bir şey değil ama bu sanki. Yani haneden biri bir şey yaşar. Sizin haneniz ama diyorum ya şey değil bu ya böyle işte arkadaşınızın evinde konuşulmuyor. İşte bir tek işte komşunuzda konuşulmuyor. Sanki bir sürü insanın konuştuğu kişi ya da sizinle ilgili yorumlar yapılıyor. Bir şey var ya değişik çıkmış gerçekten. Bir şey yaşanacak yani. Ha, bu iyi bir şey de olabilir. Sizi konuşabilirler, kıskanıyor olabilirler. İşte nasıl oldu bu böyle olabilir. Yani sizin açınızdan iyi bir şeydir. İşte başkaları konuşur. Ya da başta biraz değişik bir olay yaşarsınız negatif anlamda ailenizle ya da sizinle ilgili. O da konuşulabilir. Hani ile her konuşulan iyi de olmayabiliyor, kötü de olmayabiliyor. Gerçekten çok değişik bir durum var sanki. Birileri olmasın mutlaka da bir ceza olayı mı var? Birinin o işleme mi tabi tutuluyor sizinle ilgili, hanenizle ilgili falan. Böyle garip bir şey çıkmış. Uzun boylu birinden böyle bir şey alacaksınız. Sanki size gelecek olan bir şey var. Bir paket mi, bir çiçek mi? Güzel bir şekilde uzun boylu birisi veriyor size bunu. Bir davaya, bir hukuksal işleme tabi olabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Sanki böyle resmi bir makamda işte açılacak bir dava, bir hukuksal işlem var. Devlet dairesinde bir şeyiniz var ama bu birazcık böyle bir alengirli mi, sıkıntılı mı böyle bir durum çıkmış. Genel bir fal arkadaşlar her yengeç için mutlaka geçerli değildir. Sadece hani böyle bir şeyiniz olabilir. Herkesin değil tabii ki. Bu durum olabilir, oluşabilir. Hanenize dediğim gibi bir taraftan da hani gelen biri var, buna seviniliyor. Bu başka bir şey, bu başka bir durum yani.
İki kişi böyle birbirine sarılmış, yani bir bütün olmuş, iyi günde kötü günde sanki bunların bir takım sıkıntıları var. İki kişinin bildiği bir sır da olabilir bu. Sanki bunlar böyle yani bir olmuş iki kişi var. Bunların bir takım sorunları var. Sanki diyorum ya, kendi bir içlerindeki bir sırları da olabilir ya da bir sıkıntısı var, çok kimseye anlatmıyor. Böyle insanlar olabilir ikisi de. Yani hani kan işte kızılcık şerbeti içtim gibi bir şey <laughs> var ya. Yani böyle bir şey var. Sanki böyle etrafa şey gözükmüyorlar. Ay biz bu hani böyle ihtiyacımız yok hiçbir şey. Ya da işte hani maddi ise dilenmiyor, etraftan istemiyor, manevi ise hani anlatmıyor. Hani yani yani bir olmuş iki kişinin sıkıntısı var. Yani bayağı bir sıkıntıdalar. Bir takım şeyler atlatmışlar ya da atlatıyorlar, böyle bir şeyin içindeler. Ben sanki sizi de şey gördüm, böyle bir şey yaşanacak ya, böyle bir anda bir kaos, bir karmaşa var bir tarafta. Hayatınızla ilgili bazı şeyler ortaya dökülecek. Yani işte kötü giden bir evliliğiniz varsa hani bitecek. Yani böyle bir herkes diyecek ki aa işte bu kadar senelerdir evliler nasıl bitti? Bitecek. İşte bir şeyler dönüyorsa, bir takım yani haksızlıklar olduysa onlar ortaya dökülecek. Yani bir şeyler var. Hani dedim ya konuşulacaksınız. Bir şey var konuşulacak. Gerçekten çok değişik bir fal çıkmış sizin için. Her yengeç için değildir ama bu. Onu söyleyeyim. Bu genel bir fal. Sanki bir karmaşa durumu çıkmış. Ya da bir yerde bir şey var. Siz o karmaşanın içine gidiyorsunuz, çekiliyorsunuz veya işte o karmaşık tarafı tutuyor olabilirsiniz. O da olabilir. Yani haksız olan tarafı tutuyorsunuzdur. Sonra o kişilerin haksız olduğu ortaya çıkar. Bu sefer siz bir şekilde ondan zarar görmüş olursunuz diyebilirim. Ama hanede güzel.
Yani bir takım şeyler yaşıyorsanız da sıkıntılar, onu atlatacaksınız. Çünkü hanenizde güzel gelişmeler olacak. O sıkıntılar sanki gidiyor. Ya da böyle bir dönem geçirdiniz belki ama şimdi daha rahatsınız ya da işte geçireceksiniz, sonrasında rahat edeceksiniz. Yani hayatınızda bir şeylerde saçılıp dökülme durumu var. Sizin, ailenizin ya da böyle bir şey var. Sanki hiç konuşulmayanlar konuşulacak, hiç söylenmeyenler söylenecek. Haksızlıklar ortaya dökülecek ve hesaplaşma zamanı hayatınızda sevgili yengeçler. Güzel bir hafta olsun inşallah sizin için de. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.